Merhaba, merhaba sevgili takipçilerim. Yeni bir günden hepinize merhabalar olsun canlarım. Bugün damıma çıktım, ateşimi yakacağım. Sizlere bugün ne yapıyorum? Mücver yapıyorum canlarım. Şimdi başlayayım hemen ben. Mücver için malzemelerimiz burada. Yarım demet nane var burada. Yarım demetten fazla da olabilir. Yine yarım demet maydanoz. Onları doğradım canlarım. Çok vakit geçmesin dedim. Havucum var. Kabağım var. Tabii ki ben rendemi unutmuşum. Hemen gidiyorum alıp geliyorum canlarım. Hemen şimdi canlarım kabağımı rendeliyorum. Nasılsınız canlarım dünden beri? Dün temizlikti, sobaydı, çamaşırdı. Benim oturabilmem için yediği buldu saat. Yani yoksa o çekimlere bir buçuk gibi başlamıştım. Yani altıda anca oturabildim ben. Paylaşım oldu, ben anca oturdum. Kabaklarımı hemen rendeliyorum. Şu çok göbek kısmını koymuyoruz, çekirdekli kısmını. Koydum. İkinci kabağımı sıkıyorum. Çok sulu olmasın. Şöyle büyük parçalar var, güzel olur içinde. Oğlum peynir vereyim mi bebeğim sana ben? Peynir istiyor musun bebeğim? Gel ben sana peynir katacağım.
Gel aşkım, dur, gel. Gel. Gel, peynir koyacağım ben bebeğime. Gel oğlum, gel. Gel burada yesen gölgede, sıcakta çok yanma. Bunu hemen çiçeklerime dökeyim, vitamin olsun. Bakın canlarım, o kadar güzel bitmeye başladı fasulyelerimin. Hepsi birden coştu. Biberlerim büyümeye devam ediyor. Onlara gübre atacağım. Fas, biber fasulyelerim hep çıktı ama bamyem çok az çıkıyor niyeyse. Karıncalar çok yedi. Böyle canlarım. Daha ekeceğim de toprakları ayarlayacağım. Çok güneşli. Bayağı çok fazla yapıyor bugün. Derece otuz altı otuz yedi oldu galiba. Belli, biliyoruz yani artık dereceyi. Yakma da, e, şekline göre dediğimden hiç yanılmam. kırk dersem kırk, kırk beşi geçti dersem kırk beşi geçmiştir mutlaka. Hemen bunu da rendeliyorum. Küçük de onun için iki tane yaptım. Aslında bir tane yetiyor iri biraz olunca. Evet. Hemen havuçlarımı koyuyorum. Şimdi şöyle yarım kase bir yoğurdum var. Yoğurdumun içine iki tane yumurtayı kırıyorum. Bunu da döküyoruz buraya. Onu bir kaşıkla dur karıştırayım. Onu mu atayım ben şimdi? Bir, iki, Beş kaşık un yeterli. Bakayım onu tabii cıvıklığına göre şimdi ayarlayacağım ben. Hemen tabii ki olmazsa olmazımız pul biber. Ben mutlaka peynir de koyuyorum. Çok yakışıyor içine. Şöyle tulum peyniri bir kaseden, hatta hepsini koyalım. Şimdi buna tuz ve biberini alayım ben. Şimdi her şeyini koydum. Telaştan unutuyorum canlarım, biliyorsunuz beni. Çok telaş yapıyorum. Sizlerin karşısında ilk gün nasıl heyecanlanıyorsam aynı heyecanla yapıyorum bu işi. Böyle güzelce her tarafı birbirine girene kadar bunu ben karıştıracağım.
Yağımızın iyice kızgın olması gerekiyor canlarım. Tam kızdığı zaman yağ çekmiyor. Hafif kızgın olmadı mı yağı çekiyor. Bunun özelliği de yağ çekmemesi ya. Çok güzel ısınmaya başladı. Bir deneyim bir tane. Birazcık daha durursa çok iyi olacak. Buranın cilveleri canlarım. Ocağı ayarını tam tutturabilmek çok büyük marifet. Tüp gibi kıs aç yok. Şimdi birazdan çok kuvvetlenecek bu. Başladı zaten. Seri bir şekilde ben bunları koyayım. Birbirine değmeden.
Çok kontrollü şekilde, çünkü ateş çok güçlü. Ocak gibi değil yani, öyle olmuyor. Yakmamamız gerekiyor. Çiğ de bırakmamamız gerekiyor. Bugün de böyle aklıma geldi canlarım. Annem çok seviyor mücveri. Her yaptığımda da diyor yani bunu daha önce hiç yemiş miydik diyor. Anne yemiştin, yaptım diyorum. Şimdi yine yani yediğinde öyle. Annemi aslında bugün çıkartmak istedim. Biraz çıkarayım diye. Çok yorgun hissediyor kendini. Dedim anne çık, hem çekeyim hem yemeğini yersin. Allah inşallah başka zamana. Hızla bakın abi. Bakın bakın nasıl oldu, güzel güzel. Hemen almaya başlayayım canlarım, bunları da kontrollü. Bunların arkası bir ayağıma sıçradı orada. Bunu hemen alıyorum.
Ateş kuvvetli olduğunda bir damla bile yağ çekmiyor. Bakın sonuna kadar bu yağım aynı kalacak. Kanalımı tesadüf eseri görenler olursa, takip ederlerse çok mutlu olurum, çok sevinirim. Takipçilerime zaten bütün sevgilerimi yolluyorum. Çok seviyorum onları. Hepsini ayrı ayrı. O kadar yani diyorum ne iyilik yaptım. O kadar iyiler. Hepsi o kadar iyiler ki. Çok seviyorum hepsini canlarımın. Hemen alıyorum. Bu köpek sesleri de komşumuzun köpeği vardı. Yavrulamış. Her gün bize eşlik ediyor. Çok tatlı sesleri var. Biraz büyük attım ikinci postayı.
Yoğurdumu da hazırladım. Ellerimle çaldım canlarım. Dün çaldım. Bugün yapacağımı biliyordum. Yani beynime getirmiştim yani mücver yapacağım takipçilerime diye. Böyle canlarım bizde. Soframa hepiniz davetlisiniz. Şimdi tadını göstereyim size. Sizleri önce vedalaşayım. Hepinizi çok seviyorum. Her zaman bekliyorum. Yorumlarınız çok değerli biliyorsunuz. Hepiniz Allah'a emanet olun canlarım. Bir damla yağ yok canlarım. O kadar güzel olmuş. Buyurun buyurun gelin. Çıkın çıkın gelin canlarım. Kokusu gelmiştir umarım oraya. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Sevgiyle kalın.